Merhaba, Arcana Camelia'ya hoş geldin. Yay, yükselen yay. on dört yirmi bir Haziran arasında neler yaşayacaksın? Bakalım o hafta güzel bir yeni ay var. Bu yeni ayın etkisiyle de sana ne gibi avantajlar ya da uyarılar var? Lütfen videoyu dikkatle izleyin ve sevdiklerinizle de paylaşın. Halen takip etmeyenleriniz varsa aşağıdaki abone ol butonundan ücretsiz bana abone olup yanındaki bildirim butonunu da açarsanız çilink diye bir ses duyacaksınız her yeni video paylaştığımda. Takip edenler sizler de hoş geldiniz. O güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de videolarıma eklemeyi lütfen ihmal etmeyin. Yaylar, yükselen yaylar. Evet yaylar. Bakalım. Şimdi yaylar, artık yeni bir düzene geçme vakti gelmiş sizin için bu hafta itibariyle bulunduğunuz yerde ya da çalıştığınız iş yerindeki düzensiz tavırlardan sıkıldığınız için orayı bırakıyorsunuz. Bulunduğunuz yeri terk ediyorsunuz. Ve sonraki haftadan da itibaren yepyeni bir yolculuğa başlıyorsunuz. Şimdi bazılarınızın hırsları o kadar onları ele geçirmiş ki zamanında zarar vermiş. Ama yine aynı hırslar sizi bu haftada yoklayabilir. Egonun sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Disiplin şart hayatınızda, çalışma hayatınızda disiplinden ayrılmış olanlarınız varsa tekrar o disipline geri kavuşsunlar. Çünkü bu sizin iyiliğiniz için. Hayatınızı kontrol altında tutmanızı tavsiye edebilirim. Çünkü kontrolsüzlük sizi tekrardan zarara sürükleyecektir. Yeni bir düzene geçerken İkizler Burcu etkileri taşıyan kişi hayatında olanlar var ise dostane tavsiyelerini lütfen dikkate alsınlar. Evet, geleceğinizle ilgili çok güzel planlar devreye girecek. Taşınma ihtimali olanlarınız varsa çok uzak mesafe ve yurt dışı ile alakalı konularda aktif dönem geliyor sizin için. Yalnız bir tek şeye ulaşamıyorsunuz hayatınızda. Onu da çok fazla zorlamanıza gerek yok. Geri kalan her şey hayatınızda yerine oturmuş durumda. Siz çalışmanıza bakarsanız on dört yirmi bir Haziran arasında e, inanılmaz güzel başarılar elde edeceğinizi, emek verdiğiniz konularda da çok güzel geri dönüşler yakalayacağınızı ve hasadınızı elde edeceğinizi görüyorum. Mutluluk sizinle birlikte olacak. Çocukları olanlar varsa aranızda çocukları ile ilgili konular tezahür ederken çocuklarının mutlulukları da pekişecek kendileriyle birlikte. Özellikle çocukları yeni eğitime adım atacak aileler varsa aranızda çocuklarınız eğitim hayatlarını başarılı bir şekilde devam ettirecekler. Bazılarınızınsa çocukları çok güzel fırsatlar elde edecekler yeni eğitim hayatlarında. Önümüzdeki eğitim döneminde güzel bir okulda okuyacaklar, bunu görüyorum. Bu fırsatı lütfen Elinizin tersiyle geri itmeyin. Bu sizin yer değişikliğinize bile sebep olabilir ama sizin hayrınıza olacak. Sizin bulunduğunuz yer şu anda size göre değil. Değişime direnmeyin. Sizin için yapılan gökyüzünün planları var. Bunlara lütfen uyumlanın. Özellikle e, kendinizi eğitin. Eğitimsiz kaldığınız konulardan dolayı bazı sıkıntılar atlatıyorsunuz. Kendinizi eğitmenizi tavsiye ediyorum. Sevgilerimle şifalar olsun.